Şimdi benim işimdeki katran ne ola? Herkesin farklı imkanları var. Kabiliyetleri var, çevresi var. İnternet gibi sanal alemde yapılan savunmalar, verilen cevaplar çok işler görüyor. Buna gayret edin. Bu iş günümüzün cihadıdır. Biz ehli sünnetin müdafi olalım. Şimdi bir de Twitter diye bir hesa- diye bir şey çıktı. Bir komedyen hesabına üye olanlar Cumhurbaşkanı'nın üyelerini geçmiş. Bak. Biz ehli sünnet adına böyle bir hesap açıp milleti oraya yöneltsek ve en fazla üye sayısı olan iki milyon küsürü geçsek nasıl olur? Çok faydalı olacağı kanaatindeyim. Bu fakirin adı da bu işte sembolik olarak kullanılabilir. Gençler bu işleri düşünün. Ben âli himmet bir kulum. Yani siz de öyle olun. Onun için siz de bu Twitter gibi şeyleri kullanın. Bir hesaba herkesi yönlendirin. Ben de inşallah çıkınca sürekli bilgilendirme yaparak onu boş bırakmam. Diğerlerini geçeriz inşallah.
Haydi, Allah için bu faaliyete yardımcı olun. Çünkü hadis-i şerifte insan bir söz eder, onu çok da önemsemez ama Allah indinde o tek kelime onun kurtuluşuna vesile olur buyruluyor. Ne malum, belki sizin de bir mesaj ve tweetiniz ahirette sizi kurtarabilir. Her işi bırakıp bu işe yönelelim inşallah.
Ulaştırmak lazım. Bu Facebook, Twitter, internetine çalışanlara dua ediyorum. Çünkü benim o eski sohbetten o konuyu alıyorlar. Hemen öne çıkarıyorlar. Zaten orada cevabı hazır verilmiştir. Ama tabii ki biraz seviniyorlar, rahatlıyorlar. Bugün Milat Gazetesi'nden Yakup Efendi geldi. Ya diyor Mustafa İslamoğlu ne kadar sevindi diyor senin başına bu. Ne kadar sevindi diyor. Efendim bir nefes aldı diyor yani. Bir, bir nefes aldı ama nefesi kursağında kalır. Çünkü e, cevaplar devam ediyor. Deliller devam ediyor. Biz zaten bunları yazdık, ettik.
Şimdi ben de, benim sevenlerim vardı ama fanatiklerim yoktu. Yani hayran kitlesi fanatik oluştu. On binlerce mektup, çuvallar dolusu, mailler, yüz binler, hatta dünya T'si mi diyorsunuz, ne diyorsunuz tweetlere, müvitlere? Kaç defa bütün dünya İngiliz'i, Amerika'sı soruyormuş bu kim diye. E ben tabii bunlar, bu sevenler yaptı. Benim bir gücüm yok, benim bir teşkilatım yok yani. Siz beni de tanıyorsunuz az çok. Ben e, gelirim giderim kendi halimde, böyle bir güçlü bir durumum da yok. Ama Hocam, bu sevmek...
İnterneti olmayanlar sakın bu iş için internet almayın. Çünkü onun bazı günahlara sebep olma tehlikesi vardır. Ama zaten çoğunuzun interneti var. İşte onlar bizim haberlerimizi öğrenip paylaşsınlar. Allah için niyet edin, İslam'a hizmeti gaye edinin. Bakarsınız çok kişinin hidayetine vesile olarak siz de kurtulursunuz.